Arkadaşlar burada meyve ağacı var. Yanında üzüm ağacımız var. Burada da fındıklarımız var. Evet arkadaşlar, Karadeniz bölgesinde fındık ağacımız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Şöyle burada da fındık ağacımız var. Aşağı burada da erik ağacımız var. Bu sene de bol. Videolarımızı izleyin, izletin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Samsun İlkadım Tepecik Evi'nden selam ve saygılar olsun. Evet, fındık yağı ve yanında erik ağacı. İleride de meyve ağaçlarımız var arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Burada da incir ağacımız var. Tekrar meyve ağacımız. Yine orada meyve ağacımız var. Ve çam ağacımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle.